Merhabalar. Dün bir arkadaşımız istemişti PEKER GMYO Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Yani onu görmemiştim. Daha doğrusu video bittikten sonra gördüm. Onun için bakamamıştım. Şimdi bir bakalım. Şimdi PEKER GMYO yeni bir şirket sayılır. Halka açıklığı Mart 2018'de başlamış. Güzel bir trend yakalamış o da 6 Nisan'dan sonra 80 kuruştan. Yani hakikaten çok güzel bir trend. 4 lira 42'yi görmüş. Baktığınız zaman işte 50 gün burada trendi çizmiş. Yani ben bir trend çizgisi alayım. Zaten kırılmış. Onu da söyleyeyim ama asıl 50 gün hep uzak gitmiş ve en sonunda dün bir videoda söylemiştim, bu ortalamalarla ilgili bir şeyler anlatmıştım. Hangisini de hatırlamıyorum ama ya dün gerçi bir tane video yükledim. Onun sonunda hedef kısmında, yani son hissede anlatmıştım. Dolayısıyla kağıtlar ortalamalardan bu kadar uzak gidemez. O da gidememiş ve sonunda ortalama yükselmemişti. O düşmüş. Artık öyle söyleyeyim. 50 günün altında, 50 günün altında olması tabii iyi bir pozisyon değil. Yani bu var olan trendi de bozuyor. Şimdi iyi bir şey mi diyeyim onu bilmiyorum buna. 50 günün altına sarkmış ve 2.77'de sanki bir hacim de gerçi çok yüksek. Burası taban denemez yani, satışlar oluyor belli ki ama bir şekilde bu satışları karşılayan var. Mumlara ve hacime bakarsak şu an karşılayan var bu satışları. 2.74-75 bir destek bulmuş burada. Şimdi bundan sonra beklenecek şey şu olabilir. Yön tabi bu durumda akım aşağı yönlü. Yani aşağı yönü değişmiş, öyle söyleyeyim. Beklenecek şey şunların ismi fırıldaktır. Hacimler azalırsa, bu fırıldaklar da çoğalırsa burada burayı bir taban yapma ihtimali artar. Eğer burayı taban yaparsa işte bakalım ondan sonraki hareketine bakılır tabii. Tekrar yukarı bir yön mü çizer? Yoksa hani yatay bir banda mı sarar, bir kanala mı sarar, ona bakılır şimdi. Onun için bir şey söylemek zor. <clears throat> Ama şu an görünen o. Burada bir satış dalgası var ve onu karşılayan birileri var. Bölünmüş bu arada hisse. Bedelli mi bedelsiz mi bilmiyorum, bakmadım. Herhalde bedelli de olabilir. 3461 bölü 1000. Bayağı yani 1'e 3.4 oranında. Bunun dışında stokastik dibe vurmuş artık düşmekten.
Yani 2'ye 1'e gelmiş. Şimdi buralarda tepki beklenir normalde. Tabi bu tepki kuvvetli, momentum yüksek olursa tekrar kağıt trendin içine dönebilir. Ama şu ana kadar öyle bir momentum gözükmemiş. RSI'de 41'e düşmüş. RSI yönünden daha düşmeye çok payı var hissenin, onu söyleyeyim. Ama stokastik bir en azından yataylık vermiş burada. Yani o sıfıra dayanınca hisse bir düşüşten soluklanmaya başlamış. Bunun dışında da gözüme çarpan bir şey yok. Formasyon, yani burada bir formasyon söylemenin anlamı da yok. Yani var ama mum formasyonundan bahsediyorum. Var ama bir anlamı da yok. Bunun dışında da gözüme çarpan bir şey yok. Herhalde kaçırdığım bir şey de yoktur. Süren çıkışın geri alım noktası 2.49, oraya bakılır. Oraya da kırarsa 2 lira 3 kuruşa bakılır. İyi senaryoda tabii 2.95'i kırması halinde, yani şu 50 günde altına almaya çok yaklaşacak. 50 günü altına alırsa tekrar belki trendin üstüne dönme imkanı bulabilir. Takip edilmesi gereken seviyeler toparlarsak 3 lirada şu an, yani kendini 3 liranın üstüne atması lazım hissenin. Aşağıda 2.74 kırılmazsa iyi olur. 2.49 var. Onun altında. Daha da aşağıda 2.03 var. Dolayısıyla burada stop noktalarınızı kendiniz seçebilirsiniz. Söyleyeceğim başka bir şey yok. Hepinize iyi akşamlar.